1,806 çarpı 10 üzeri 24 tane X atomunun kütlesi 84 gram olduğuna göre X'in atom ağırlığı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor. Atom ağırlığı için 1 mol X'in kütlesini bulmamız gerekiyor. 1 mol X de 602 10 üzeri 23 tane X'tir. Burada verilende şu düzenleyelim. 1.806'yı şöyle yazalım. 1806 çarpı 10 üzeri 23 tane X 84 gram ise 602 10 üzeri 23 tane X kaç gramdır diyoruz. Bu da zaten eması olacaktır. Dikkat edersek 602 10 üzeri 23 bunun 3'te 1'i kadardır. 3'te 1'i olduğu için 84'ün 3'te 1'ini bulacağız. 84 bölü 3'ten o da 28 gram olacaktır. Demek ki 1 molün kütlesi 28 gramdır. Atom ağırlığı 28 gramdır. 2,3 gram sodyum atomuyla ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. İkinci ile başlayalım. Öncelikle mol sayısını bulalım. Mol sayısı kütle bölü mol kütlesidir. Kütlesi 2,3 gram verilmiş. Mol kütlesi 23 gram. O zaman mol sayısı 0,1'dir. Yani 0,1 mol sodyum atomudur bu. İkinci öncül doğrudur. Üçüncüye bakalım. Üçüncüde atom sayısı tane olarak soruluyor. 1 mol tane taneciğin hangi element, hangi atom, hangi molekül olursa olsun 602 10 üzeri 23 tane tanecik olduğunu biliyoruz. Bize 0,1 mol sodyum verildiğine göre kaç tane dediğimizde çarptığımızda buradan x 0,1 ile bunu çarparsak 0,602 çarpı 10 üzeri 23 tane sodyum demektir. Bunu düzenlersek 602 10 üzeri 22 olacaktır. Yani üçüncü öncül de doğrudur. Geldik birinci öncüle. Birinci öncülde gramın AKB olarak kütle karşılığı soruluyor. Şöyle hatırlayalım. AKB'nin gram karşılığı 1 bölü NA'dır. Yani 1 AKB 1 bölü NA gramdır. Veya gramı eğer AKB çevirmek istersek o zaman da 1 gram eşittir 1 çarpı NA'dan NA AKB yapacaktır. 1 gramın karşılığı bu kadar. NA tane AKB yapar. 2.3 gram olduğuna göre o zaman 1 gram NA AKB ise 2.3 gram 2.3 çarpı NA AKB olacaktır. Buradan birinci öncül de doğrudur. Tamamı doğru olduğu için E seçeneği doğru cevaptır.
0,5 mol alüminyum sülfat bileşiği ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle alüminyum sülfat 1 mol alınsaydı içerdiği atom sayılarını bulalım. Bir tanesinde 2 tane alüminyum olduğu için 1 mol tanesinde 2 mol alüminyum olurdu. Kükürtten 3 mol olurdu. Oksijenden de 4 kere 3 12 mol olurdu 1 molünde. Yarım mol alındığı için yarım molle 2'yi çarparsak alüminyum 1 mol olacaktır. Yarım molle 3'ü çarparsak kükürt 1,5 mol. 12'yi çarparsak 6 molde oksijen olması gerekir. Buradan 1 mol alüminyum elementi içerir doğru. 3 mol kükürt elementi içerir yanlış. Çünkü 1,5 mol olması gerekir. Kütlesi sorulmuş. Mol kütlesini bulalım. 2 mol alüminyum içerseydi 2 çarpı 27 artı 3 mol kükürt 3 çarpı 32 12 mol de oksijen 12 çarpı 16'dan topladığımızda 342 gram bölü moldür mol kütlesi. Yarım mol bulunduğu için elimizde 0,5 mol yani 0,5 çarpı 342 yaparsak buradan 171 gram olacaktır. Çünkü orantı kurduk. 1 molü 342 gramsa yarım molü bunun yarısı kadardır. 171 gram yani 3. öncülde yanlıştır. Sadece birinci öncül doğru olduğu için A seçeneği doğru cevaptır. 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane klor atomu içeren klor molekülünün mol sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir tane klor molekülü varsa elimizde iki tane klor atomu içerecektir. Çünkü her bir molekül iki atomdan oluşuyor. O zaman 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane klor atomu içeren molekül bunun tabii ki yarısı kadar olacaktır. Çünkü kendisinin iki katı kadar atom içerebiliyor. Cl2 o zaman yarısı kadar yani 602 10 üzeri 23 tane olmalıdır. Bunun da mol sayısı soruluyor. Zaten Avogadro sayısı kadar 602 10 üzeri 23 tane tanecik 1 mol taneciktir. Demek ki 1 mol Cl2 molekülü vardır. Zaten oradan atoma da geçebiliriz. 1 mol Cl2 çarparsak 2 mol Cl atomu yapacaktır. O da 2 mol zaten dikkat edersek. Buradan da görebiliriz. 2 mol Cl atomudur. Her bir molekülde 2 atom bulunduğu için bu şekilde çıkıyor zaten. Demek ki molekülün sayısı 1 mol olmalıdır.
B seçeneği doğru cevaptır. A2B3 ve A2B5 bileşiklerinin 0,01 mollerinin kütleleri sırasıyla 1,1 gram ve 1,42 gramdır. Buna göre A ve B elementlerinin birer mollerinin kütleleri soruluyor. Yani MA'ları soruluyor. Bileşiklerin öncelikle 1 mollerini bulalım. 0,01 molü 1,1 ise 1 molü 100 katı olacaktır. Yani 110 gram olacaktır. 1 molü. Bu da 142 gram olacaktır. Bunlar bileşiklerin mol kütleleri. Yani A2, B3 110 gramdır. A2B5 142 gramdır. Mol kütlesi elementlerin mol kütleleri toplamı olduğuna göre 2 mol A ile 3 mol B'nin toplamı 110 grama eşit olacaktır. 2 mol A ile 5 mol B'nin toplamı da 142 gram olacaktır. Buradan eksi 1 ile çarparsak ilk denklemi 3B, 5B'den çıkardığımızda 2B kalacaktır. 110'u 142'den çıkarırsak, çünkü eksi olacak burası, 32 kalır. Yani B 16'dır. B 16 ise A'yı da bulalım. 2 tane A artı 3 çarpı 16 eşittir 110'dur. Buradan 48'i çıkaracağız 110'dan 62 yapar. O zaman A da buradan 31 olarak bulunur. A 31, B de 16'dır. Doğru cevap A seçeneğidir. H2XO4 bileşiğindeki X'in atom ağırlığını bulabilmek için verilen değerlerden hangilerinin bilinmesi yeterlidir diye soruluyor. Bunu bileşiğin mol kütlesinden bulabiliriz. Mol kütlesi hidrojenin mol kütlesinin 2 katı artı X'in mol kütlesi artı 4 çarpı oksijenin mol kütlesidir. MA'yı bilirsek ve hidrojen oksijen elementlerinin atom ağırlıklarını bilirsek X zaten buradan bulabiliriz. O zaman hidrojen ve oksijenin atom ağırlıkları zaten kesinlikle gerekiyor. Bir de MA gerekiyor bize. MA'yı nereden bulabiliriz? Mol kütlesi ya direkt verilmiştir, verilmemiştir direkt olarak MA. Verilmemişse herhangi bir kütleden ve mol sayısından buna geçiş yapabiliriz. Hatırlarsak mol eşittir M bölü MA olduğuna göre bileşiğin herhangi bir miktarının yani kütlesinin mol sayısı bize verilirse mol ve kütleden MA'sını buluruz. Bunu bulduktan sonra zaten atom ağırlıkları var. X'i bulabiliriz. Bileşiğin kütlesi ve mol sayısı deniliyor. Evet, bunların ikisinden kütle ve molden MA'yı bulur. Oradan da X çekebiliriz. Yani hepsi gerekiyor. Doğru cevap E seçeneğidir.
Amonyak molekülü ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Birincisi 1 molü 6,02 10 üzeri 23 tane molekül içerir. Her maddenin 1 mol taneciği Avogadro sayısı kadar tanecidir. Molekül de olabilir, atom da olabilir. Burada molekül olduğu için doğrudur. 2 molekülü 34 gramdır ifadesi yanlış. 2 molekül zaten gözle bile görülemez. Burada 2 mol molekül denilmesi gerekirdi doğru olabilmesi için. Şöyle 1 mol amonyak MA'sını hesapladığımızda 14 artı 3 çarpı 1'den 17 gramdır. Eğer 2 mol amonyak alınmış olsaydı, yani 2 mol molekül de denilmiş olsaydı 2 çarpı 17'den 34 gram diyebilirdik. Ama 2 molekül denilmiş sadece. O yüzden olmaz. Çünkü 2 mol zaten 2 çarpı 6,02 10 üzeri 23 tane moleküldür. Bu kadar çok molekül olacak ki 34 gram olabilsin. 2 mol bu kadar çünkü. O yüzden ikinci öncül yanlış. Üçüncü öncül de yanlış. 1 molünde 4 tane atom bulunur. 4 tane değil, 4 mol tane atom bulunur. Doğrusu böyle olurdu. Onu da gösterelim. 1 mol amonyak aldığımızda içerdiği azot 1 mol olacaktır. Hidrojen de 3 mol olacaktır. Toplarsak da 4 mol atom içerir. 4 tane değil. 4 mol atom da tabii ki 4 çarpı Avogadro sayısı kadar atomdur. 4 tane değildir. Çok çok daha fazladır. Sadece birinci öncül doğrudur. CH4 bileşiği ile ilgili çizilen yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle 2 ve 3. öncüllere bakalım. Mol sayısı arttıkça molekül sayısı artar. Bu her madde için doğru. Mesela 1 molün molekül sayısı 6,02 10 üzeri 23 sayı yani Na tane ise Avogadro sayısı kadar. 2 molün molekül sayısı 2 Na tane olacaktır. Yani 2 katı olacaktır. Demek ki mol sayısı arttıkça molekül sayısı artacaktır. Bu doğru. Aynı şekilde mol sayısı arttıkça kütlesi artacaktır. Bu da doğru. Birinci öncülde mol sayısı ve Avogadro sayısı verilmiş. Avogadro sayısı bir sabittir. Yani her zaman 6,02 10 üzeri 23'tür. Bir maddenin mol sayısının artması demek Avogadro sayısının arttığını göstermez. O sabit bir rakam. O yüzden şöyle olmalıydı doğrusu. Bu şekilde olmalıydı. Bir maddenin mol sayısı ne olursa olsun Avogadro sayısı bu rakamdır Na olarak. O yüzden doğrusu bu şekilde olmalıydı. Sabit olmalıydı Na. Bu nedenle birinci öncül yanlış. 2 ve 3 doğru olduğu için doğru cevap D seçeneğidir. 0,6 mol X2YN bileşiğinde 4,2 mol atom bulunduğuna göre bileşik formülündeki N sayısı kaçtır diye soruluyor. Bileşik molekülü 0,6 mol olarak verilmiş.
0,6 mol ile 2'yi çarpacağız ve N'yi çarpacağız. Toplam atom sayısını bulabilmek için. 0,6 çarpı 2'den 1,2 mol X bulunur. 0,6 çarpı N'den 0,6 N mol Y bulunur. Ve bunların toplamı 4,2 mol yapması gerekiyor. O zaman denklemden yani 1,2 artı 0,6 N mol eşittir 4,2 olması gerekir. Buradan 0,6 N eşittir 3 ise N sayısı buradan 5 olarak bulunur. Doğru cevap D seçeneğidir. 1 mol hidrojen atomunun kütlesi 1 gram ve Avogadro sayısı NA'dır. Buna göre Na değeri verilen niceliklerden hangilerine eşittir diye soruluyor. 1 mol hidrojendeki atom sayısı, 1 mol hidrojen atomu zaten Avogadro sayısı kadar atom olacaktır. 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tanedir. O da Na tane olur. Doğrudur. İkincisi 1 mol H2'deki molekül sayısı. Yine 1 mol verildiği için 1 mol tanecik zaten her zaman Avogadro sayısı kadardır. Molekül de olsa öyle, atom da olsa öyle. Yeter ki 1 mol denilmiş olsun. 6, 0, 2, 10 üzeri 23 tane moleküldür. O da Na tane molekül. Tabii farkı molekülde yukarıdakine göre daha fazla atom olacaktır. Çünkü 2 ile çarpmak gerekir atom sayısını bulmak için. Bize molekül sayısı soruluyor. 1 mol ise Na kadardır kesin. Gelelim üçüncüye. Burada gram verilmiş ve hidrojen molekülünün gramı verilmiş. Önce hidrojen molekülünün mol sayısını bulmamız gerekiyor. Mol sayısı M bölü MA'dan bulunacak. 1 gram olduğunu biliyoruz. Hidrojen molekülü olduğu için MA'sı 2 gramdır bunun. Çünkü molekül 1 molünde 2 mol hidrojen içerir. 1'i 2'ye böldüğümüzde yarım mol hidrojen molekülü vardır. 2 gram olsaydı 1 mol olacaktı. Yarım mol molekülse o zaman yarım molekül yarım çarpı 6,02 10 üzeri 23 tane, yani 0,5 Na tane molekül içerecektir. O yüzden üçüncüsü Na tane değildir. Na değeri değildir. 1 ve 2 eşittir 3 değildir. 10 gram olarak verilen bileşikteki X atomunun mol sayısı soruluyor. Öncelikle bileşiğin mol sayısını bir bağıntı olarak bulacağız. Daha sonra 2 ile çarpmamız yeterli. Çünkü bu bileşiğin 1 molünde 2 mol X vardır. Şöyle yazalım. 1 mol bu bileşik 2 mol X içerir. Biz önce bileşiğin mol sayısını bağıntı olarak yazalım. Mol sayısı M bölü MA'dır.
Kütlesi 10 gram olarak verilmiş. Bölüyoruz. Burada azot var 2 tane. O zaman 2 çarpı 14'tür. Artı 8 tane hidrojen bulunuyor. 8 çarpı 1'dir. Artı 2 tane X bulunuyor. Artı 7 tane de oksijen. Buradan N eşittir 10 bölü 2x artı 148'dir. Bu bileşiğin mol sayısı. X'in mol sayısı bileşiğin 2 katı olması gerekir. Yani bu bağıntıyı 2 ile çarpmamız gerekecek. O zaman 10 bölü 2x artı 148 çarpı 2 yaptığımızda x'in mol sayısını bulabiliriz. 20 bölü 2x artı 148 yazabiliriz ya da dikkat edersek burada paydamızda 2x de 148 de 2'ye bölünebiliyor. O zaman 10 bölü 2x 2'ye böldüğümüzde x kalacaktır. 148'i 2'ye böldüğümüzde oradan da 74 kalacaktır. 10 bölü x artı 74 X atomunun mol sayısıdır. Doğru cevap E seçeneğidir. Yapısında N bölü 2 tane atom içeren bileşik 10 gram olarak veriliyor. Buna göre X elementinin atom kütlesi kaçtır diye soruluyor. Bileşiğin yapısına baktığımızda 1 kalsiyum, 1 X ve 3 oksijenden meydana geliyor. Yani 5 tane atom bulunuyor bileşiğin formülünde. O halde eğer biz bileşiği 1 mol almış olsaydık, ona göre bakalım. Çünkü bileşiğin mol sayısını bulmamız gerekiyor. Oradan MA'sını bulacağız. Kütlesi veriliyor 10 gram olarak. Eğer mol sayısını bulursak oradan MA'sını buluruz. Bu şekilde zaten X'e geçebiliriz. Yani bizim bir şekilde 10 gramın kaç mol olduğunu bulmamız gerekiyor ki oradan MA'yı hesaplayabilelim. Onu da atom sayısından geçiş yapacağız. Bileşiği 1 mol almış olsaydık içindeki atom sayısı 5N tane olacaktı. Avogadro sayısının 5 katı, yani 5 mol atom, o da 5N tane atom demektir. 5N tane değil, burada N bölü 2 tane atom içerdiği ifade edilmiş. O zaman N bölü 2 tane atom içerdiğine göre bu bileşik acaba kaç moldür? Bunu buluyoruz. Buradan 5N çarpı X eşittir N bölü 2'dir. N'ler sadeleştiğinde X buradan 1 bölü 10 mol olarak bulunur. Yani 0,1 moldür. Buradaki 10 gram bileşik 0,1 molmuş. Bize 1 molü gerekiyor MA'sı ki oradan MA'dan X'i bulabilelim. O zaman 0,1 molü bu bileşiğin 10 gram ise 1 molü bileşiğin 100 gram olacaktır. MA'sını bulduk. Artık X'i bulmamız mümkün. 100 gram MA'sı eşittir. Kalsiyum 40 artı X artı 3 tane oksijen. O da 48 yapacaktır.
Buradan 48, 40, 88 yaptı. Çıkardığımızda 12 gramdır X elementinin MA değeri. Doğru cevap A seçeneğidir. Klor atomu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Yanlış olan E seçeneğidir. Önce onu söyleyelim. E yanlış. Bir atom klor kütlesi 37 gram olamaz. Ancak 1 mol tane atomu olursa, yani Avogadro sayısı kadar atom olursa 37 gram olabilir. Bir klor atomunun kütlesi zaten C'de de verilmiş. 602 10 üzeri 23 tanesi 37 gram olduğuna göre bir tanesi kaç dediğimizde 37 bölü Avogadro sayısı kadar gram olacaktır. Yani çok küçüktür. 37 değil, 37 bölü Avogadro sayısı ki zaten C'de bu aynı şekilde verilmiş. Doğru olarak C'yi bu şekilde bulmuş olduk zaten. Bir atom klor kütlesi 37 gram zaten olamaz. Bağlı atom kütlesi 37'dir. Doğru. 1 mol klor atomu 37 gramdır zaten. Bu MA'sı, o da doğru. D'yi de gösterelim. Burada da 1 gram klorda kaç atom olduğu ifade ediliyor. Onu da şu bağıntıyı tersten yazarak gösterelim. 37 gramda bulunan klor atomu sayısı 602 10 üzeri 23 tanedir. Bu kadar atom bulunur 37 gram içerisinde. Bize 1 gram klordaki atom sayısı soruluyor. 1 gramda x tane dersek buradan x de 602 10 üzeri 23'ün 37'ye bölümüdür. Yani D seçeneği de doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir.